Artvin İl İnsan Hakları Eşitlik Kurulu 10 Aralık İnsan Hakları Günü basın açıklamamıza katılımlarınız için teşekkür ediyor. Basın açıklamamızı iletiyorum. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 10 Aralık 1948 tarihinde kabul edilmiş olması nedeniyle bugün ve takip eden hafta dünyada İnsan Hakları Günü ve Haftası olarak kutlanmaktadır. 10 Aralık 1948 tarihinde geniş bir mutabakat ile kabul edilen İnsan Hakları Beyannamesi'nde herkesin ırk, renk, dil, cinsiyet, din, siyasal ya da başka türden kanaat, ulusal ve toplumsal köken, mülkiyet, doğuş veya başka türden statü, herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bütün hak ve özgürlüklere sahip olduğu ifade edilmektedir. Ne yazık ki Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünden bu yana 3 çeyrek asır geçmiş olmasına rağmen başta Filistin, Doğu Türkistan ve Arakan olmak üzere farklı coğrafyalarda vahim insan hakları ihlalleri ve insani krizler yaşanmaya devam etmektedir. Bu ihlaller ve krizler yalnızca yaşandıkları ülkeler için değil, dünya barışı ve istikrarı için de tehdit oluşturmaktadır. Küresel barış ve istikrar için endişe verici olan bu durum, dünya genelinde insan haklarının korunması ve geliştirilmesi yolunda hala çok ciddi mesafe kaydedilmesi gerektiğini de göstermektedir. Unutmamak gerekir ki, yaşam hakkı insanın en temel ve en önemli hakkıdır. Her insan, insan onuruna sahip olarak doğmaktadır. İnsan onurunun yaşamın her kademesinde her türlü saldırıdan korunması gereksinimi insan hakları olgusunun da ortaya çıkmasını sağlamıştır. İnsan haklarının korunması görevi de tüm kurumların ve bireylerin işbirliğini gerektirmektedir. Bu çerçevede Ulusal İnsan Hakları Kurumlarının ülkemizdeki kurumsallaşması olan Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, insan haklarını korumak ve geliştirmek, kişilerin eşit muamele görme hakkını güvence altına alınması için çalışmak, işkence ve kötü muameleyle etkin mücadele etmek misyonuna sahiptir. TİHEK bu kurumsal misyon çerçevesinde eşit yurttaşlık anlayışı temelinde insan haklarını korumak ve geliştirmek amacıyla il ve ilçe insan hakları kurulları eliyle faaliyetlerini etkin bir biçimde sürdürmektedir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilişinin 77. yıl dönümü vesilesiyle dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan insan hakları ihlallerinin son bulmasını dileyerek 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nüzü kutlar, saygılarımı sunarım.